Hijyen.
Kadir Ustam. Bunun sırrını bize ver de. Ne katıyorsun bunun içine abi? Sen niye bize söylemiyorsun?
Sevgimi katayım baba. Süt katmayayım baba.
Bu YouTube'umuzun ilk videosu olsun. Kadir Usta'nın çiğ köftesi. Sen Allah'ın kurbanı.
Kardeşim.
Bir sıkım yapar mısın görelim abiciğim?
Bak hele. Eke eke.
Ee,
Pardon, pardon.
gerçekten de hakkını vermişsin.
Nasıl gülüyorlar görüyor musun? Hoşuna gidiyor ha. Sıcak şimdi, sıcak bu soğuyacak. E şimdi şimdi tadına bir bak bakalım.
Bu dinlenecek tabii değil mi?
Evet ustam, bir saat dinlenecek, şu an
Yaptım.
Yo, ben orucum abi.
oruçluyuz. Şu an niyetliyiz.
Yok daha neler abi.
İftardan sonra hep beraber tadına bakacağız.
İsrail sınırında kaçmış gelmiş.
Hakkını vermişim.
Bir bakarsan.
<laughs> Yo abi yo.
Ya yüzsene bir tane.
Abi oruçluyum ben, nasıl yiyeyim?
Evet, bana bir tane eker küveti gönderin arkadaşlar.
Orada sikip dedim güldüler güldüler amına koyayım.
Bunu kaldıracağım.
Baba baba gülüyorlar ha kikir kikir amına.
Evet ustam.